Kıymetli bağışçılarımız, Nezir Derneği olarak çıktığımız bu yolculukta nice zorluklara ve nice afetlere hep birlikte omuz verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Biz de bu süreçte kardeşlik sınır tanımaz diyerek Gazzeli kardeşlerimizin yanında olmayı bir sorumluluk bildik. Sizlerin emanetini kardeşlerimize ulaştırmaya gayret ettik. Sizlerin desteğiyle Nezir olarak toplamda yüz kırk bin kişinin temiz içme suyuna ulaşabilmesine vesile olduk. Sıcak yemek desteklerimizle dört yüz kırk üç bin kişinin sofrasına bereket, yüzlerinde tebessüm olduk. Ayrıca Ramazan-ı Şerif boyunca Gazzeli kardeşlerimizin iftar sofralarına sizlerin desteğiyle misafir olduk. yüz seksen binden fazla gıda kolisiyle Gazzeli kardeşlerimizin evlerine umudu taşıdık. Tüm bu bağışlarınızla birlikte Gazze'de şu ana kadar iki yüz on dört binden fazla aileye, bir milyondan fazla kardeşimize ulaştık, ulaşmaya devam ediyoruz. Ayrıca Yetim Hamiliği projemizle de Gazze'de bulunan yetim çocuklarımızın ellerinden tutuyor, onların geleceklerine katkı sunmayı hedefliyoruz. Tüm bu yardım faaliyetlerini siz kıymetli bağışlarımızın bize emanet etmiş olduğu yüz yetmiş bir milyon T L'lik nakdi yardım aracılığıyla gerçekleştirdik. Nezir olarak iyiliği büyütmeye ve kardeşliğin izinde hep birlikte yürümeye devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki iyilik paylaştıkça çoğalır, kardeşlik yaşandıkça güçlenir.